bin dokuz yüz seksen altı yılında Hatay'da kurulan Gökkonak Gıda Ürünleri Limited Şirketi, merkez binası dahilinde altı bin metrekare kapalı depolama alanı, dört bin metrekare açık alan depolama kapasitesine sahiptir. Merkez yönetime dahil olan Mersin, Konya ve Gaziantep şubelerimizle birlikte toplam yüze yakın istihdam sağlayan firmamız, kuruluşundan bugüne kadar sektörde yaşanan durgunluk, alternatif piyasa olanaklarına rağmen geçmişten gelen tecrübeyle yakalamış olduğu ivmeyi kaybetmeden her geçen gün daha da güçlenerek gıda ürünleri sektöründe paketleme, ithalat ve ihracatı güçlü bir dağıtım ve pazarlama ağıyla Türkiye başta olmak üzere Avrupa, Orta Doğu ve Uzak Doğu ülkelerinde adından bahsettirmektedir. Firmamız faaliyetlerini ve mevcut potansiyelini gün geçtikçe artırma yöneliminde olduğundan sektör ve koşulların getirmiş olduğu tüm yenilikleri ve yeni pazar alanlarını aktif bir ağ sistemiyle araştırmakta ve güncel kalma arzusunu kendisine ilke edinerek faaliyetlerine devam etmektedir. Gökkonak Gıda Baharat, Bakliyat, Mısır cips üretim ve paketleme, içecek ürünleri, kuru ve yaş gıda ürünleri, ithalat, ihracat ve dahili ticaret olmak üzere gıda sektörü üzerinde faaliyet göstermektedir. İhracatını gerçekleştirdiğimiz ürünleri sektöründe öncü firmalarla yaptığımız anlaşmalar doğrultusunda tedarikini ve üretimini sağlayıp yine aynı doğrultuda ihracatını gerçekleştirmektedir. Tedarik ve satın alma sürecinde ürün gruplarına göre kendi marka ve hak tescillerine göre fason üretim yaptırmaktadır.
Gökkonak, deneyimli uzman kadrosuyla üretim aşamasında ve ürünlerini bayilerine ulaştırırken her aşamada kalite standartlarına uyarak yüzde yüz müşteri memnuniyetini ilke edinmiştir. Ürünlerimizi ağırlıkla Suudi Arabistan, Avustralya, Dubai, Lübnan, Suriye, Ürdün, İran, Irak'la birlikte Mısır ve diğer Afrika ülkelerine ihraç ediyoruz. Kurulduğu günden bugüne kurumsallaşma aşamalarını başarıyla tamamlayan Gökkonak Limited şirketi, Adana, Kilis, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Bursa, İstanbul, İzmir, Ankara, Kayseri, Konya, Mersin, Antep ve Hatay'da güçlü bir bayi ağına sahiptir. Hatay'dan dünyaya, gıda sektörüne atılan imza. Gökkonak.